Ya gençler ne zahmet ettiniz bunca işinizin arasında.
Estağfurullah Talip abi, ne demek? Bir geçmiş olsun diyelim dedik, tatlı getirdik sana.
Sağ olun.
Abi gözün nasıl oldu? Daha iyidir inşallah.
Geçti. Keşke tek acıyan gözüm olsa. Ya gençler yanlış anlamayın ama size bir şey sormak zorundayım. Hani Derya ile gelen bir ekip vardı ya, sihirbaz falan. Polis ondan şüpheleniyor çalınan yüzükle ilgili. Onunla ilgili size ulaşmak istedi Ceyhun. Aradı mı sizi?
Yo, Ceyhun kardeşim aramadı daha da. Bizim sihirbaz çocuk delikanlı çocuktur. Yapmaz öyle şeyler ama.
Ya ben çok sıkıştım da bir lavaboya kadar gidip geleyim Talip abi.
Hemen sağda.
Biliyorum biliyorum yerini, sağ ol.
Talip abi. Nasıl gidiyor Şehriban ablayla? Ha? Elektrik alıyorsunuz mu? Her şey yolunda mı?
Nasip işte. Bekliyoruz.
Ne? Ne oluyor oğlum? Kimi dövüyorsun lan rüyanda?
Babacığım biz de bir Tuncer'i bırakalım. Ben kendim giderim Ferdi.
Yok oğlum, terli terli hasta olursun.
Ya giderim giderim ben ya.
Tuncer sen ağzını kapatamadığın için hapşurun ağzımıza yüzümüze göre. Hadi kardeşim.
Ya gece birisi girmiş. Bunların değerli bir yüzüğü varmış, onu çalmış. Talip abiye yumruk atmış.
Ulan Ferdi. Ulan Ferdi.
Kıvanç! Anneciğim bu yüzük sende miydi? İnanmıyorum ya.
Anne, sihir yapayım mı sana? Yüzüğü kaybedeceğim bak şimdi.
Biz 2 gündür bunu arıyoruz Kıvanç. Neden bir şey söylemiyorsun? Bir daha eşyalarıma dokunursan sihirbaz mirbaz yok sana.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?